Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Selam arkadaşlar. Yine oynayacağım ben. Ben yine girdim oyuna.
ilk defa yüklediğim bu oyun var.
Herkes de söylüyor.
Bunu oynuyorum.
Meğerse bu oyunu herkes seviyormuş. Ben bunu öğrendim. Yani çok güzel bir oyun. Ben millet canımı yükselttim yani. Kalkan alınca canımız yükseliyor.
Şimdi arkadaşlar
Kalkanı öyle bir güçlendirdim ki herkes artık tek atabiliyorum ağaçlara bile. Ama böyle değil.
şimdi şunu şey yapabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağımı size söyleyebilirim. Eğer bir like gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
Kırdım. Ding. Herkes
Evet, şu hemen.
oraya geçsin.
<coughs> Evet, ses kısayım. Evet arkadaşlar. Hemen internetimi kapatabilirim. Hem reklam girmez. Güzel olur. Evet arkadaşlar, şu an eğer arkadaşlar bu videoya bir like gelirse dediğim gibi gözlerimi yani yüzümü göstereceğim. İstiyorsanız arkadaşlar. Evet. Şimdi onu keseceğim. Şimdi arkadaşlar yarın gece 3'te ne oynayacağım arkadaşlar? Biliyor musunuz? Gece 3'te lanetli Tom'u oynayacağım arkadaşlar. Eğer bunu oynarsam 2 like bekliyorum sizden. Aynen o şekilde arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Şunu.
Tamam arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Survival. Oynuyorum arkadaşlar. <laughs> Kendisi oynuyor be. Gelmeye başlıyor ihanetler. Az kaldı. Allah'ım. Ben kazandım.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Ve görüşürüz.